Münir Özkul, Erol Günaydın, Rasim Öztekin, Adile Naşit, Bülent Erbaşar. Ya ne arıyorsunuz? Hayrola siz burada dedim. Nisa Selez de oradan dedi ki Ferhan'ı almaya geldik, götürüyoruz dedi. Nereye gidiyorsunuz dedim. Neşeli bir meyhaneye gideceğiz, kafayı çekeceğiz ya dedi. Ferhan Şensoy öbür taraftan da bizleri izlemeye devam edecek. Biz de burada ona sahip çıkarız herhalde hayata teşekkür etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir gün elbet biz de o meyhaneye gideceğiz. Umarım yerimizi hazırlamış olurlar. Teşekkürler. 70 senedir bu ülkeyi din bağımlısı hükümetler yönetiyor. Ama ona rağmen 70 senedir in adına tiyatro yapıyoruz biz. Ferhan da in adına tiyatro yaptı hep. Şimdi o Rasim'ine kavuştu. Münir abisi, Yaralı abisi, Levent hep birlikte orada bir meyhanede kafayı çekiyorlar. Şimdi bu kelimeleri biraz tahlil edelim. Çağ dışı çağ dışı demekle İslam'ı kastediyorlar. Tamam anladık. Hiç kimsenin itirazını kabul etmem. Çağ dışı dediği zaman şu Kur'an'ın huzurunda yemin ediyorum ki İslam'ı kastediyorlar. Çağ dışı İslam, İslam'ı kastediyor. Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek, değil mi? Evet öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman, neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Allah! <laughs> Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ne korkunç hile görüyor musunuz? Hem İslam'a çağrışı diyecekler hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kılmayın bu cenaze cenazesini. Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi özgürlükçü demokrasi dedikleri şu sistem içinde hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz. Çağ dışı diyorsun sen İslam'a kardeşim. Sadece bununla kalsalar iyi. Ölüleri oluyor bunların cenazeleri çıkıyor. Ölülerine bir isim, bir sıfat bulamıyorlar. Ölü, ölü. Gazetecilerinin, politikacılarının ölüsüne bir isim bulamıyorlar. Ama çağ dışı dedikleri, çağ dışı geçeri yok, değeri yok, ehemmiyeti yok, hiçbir şey yok dedikleri, Kur'an-ı Kerim'in verdiği sıfatı, verdiği ünvanı kendi cenazeleri için kullanıyorlar. Şehit kelimesini kullanıyorlar. Vazife şehidi, demokrasi şehidi, karnaval şehidi, meyhane şehidi. Bu ne sahtekarlık be kardeşim. Hani sen Kur'an'a çağ dışı diyordun. Niye Kur'an'ın kelimesini kullanıyorsun? Utanmaz adam. Çağ dışı Kur'an seni sana göre. Niye şehit kelimesini kullanıyorsun? Defol git. Meyit de şehit deme. Hürriyet şehidi, zürriyet şehidi, zurna şehidi, davul. Bu ne şey ya? Ve oyuncak etler İslam'ı. Allah'ın dini hakim olsun diye ölmeyen Allah'ın dini hakim olsun diye ölmesi lazım ki ona şehit diyesiniz. Aman İslam gelmesin, İslam hakim olmasın diye bekçilik yaparken ölen adama nasıl şehit diyorsunuz siz? Bu ne çirkin, bu ne serseri adamlar bunlar ya.